Uzay vatan bir kez daha Türk bayrağını kucaklıyor. Türkiye'nin uzaydaki iz düşümü giderek genişliyor. Türksat ülkemiz tarihinde ilk kez 5 uyduyla hizmet vermeye başlıyor. Türk mühendislerimizin üretim sürecine dahil olduğu ilk proje olan Türksat 3A ile başlayan ve ardından 4A, 4B ve 5A ile büyüyen uydu filomuz bugün Türksat 5B ile. 19 Aralık'ta uzaya gönderdiğimiz TÜRKSAT 5B yaklaşık 6 ay süren yolculuğunu ve testlerini tamamladı. Bugün ise hizmet vermeye başlama vakti. Kuruluşumuzdan bugüne Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız yatırımlarla hizmete aldığımız 5 uydumuzla uzayda söz sahibiz. Bu gurur Türkiye'de. Bu gurur hepimizin. Uydu filomuzun amiral gemisi saat 5B ile 55 gigabiti aşan veri iletim kapasitesiyle hali hazırdaki KA band kapasitemiz 15 kat artıyor. 42 derece doğu yörüngesini diğer Türk saat 3A ve 4A ile paylaşan TÜKSAT b elektrikli itki sistemi sayesinde yörünge haklarımızı 37 yıl boyunca garanti altına alıyor. TÜRKSAT 5B uydusunda yer alan ve ASELSAN tarafından geliştirilen iki adet yerli uydu ekipmanıyla uydu teknoloji üretimine katkı sağladı. TÜRKSAT 5B, Türkiye, Akdeniz, Ege Denizi, Orta Doğu'nun tamamı, Basra Körfezi, Kızıldeniz, Kuzey ve Doğu Afrika, Nijerya, Güney Afrika'yı içine alan geniş bir kapsama alanında hizmet vermeye başladı. Her türlü coğrafi şartlarda, hava platformlarında, yolcu uçaklarında, deniz araçlarında, doğal afetlerle mücadele ederken, eğitimde fırsat eşitliği sağlarken, evrensel GSM hizmetlerinde, ulaşım sistemlerinde, Türkiye'nin en güçlü uydusu TÜRKSAT-5B farklı iletişim ihtiyaçlarına en yüksek kalitede ve kesintisiz cevap verecek. Tüm bu hizmetler Ankara, İzmir ve Van illerinde kurulan uydu yer istasyonları üzerinden sağlanıyor. Büyüyen Türkiye'mizin yükselen değeri olan TÜRKSAT, bugün her zamankinden daha güçlü ve etkili. Cumhuriyetimizin 100. yılını 6 uydudan oluşan bir filoyla selamlamaya hazırlanıyor. Türkiye'nin şanını uzaya taşıyor. Bu destanı birlikte yazıyoruz.